Mermer merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Kral Şakir filminin unutulmaz eleman, elemanlarından biri olan Fil Necati'yi çizeceğim. Ve yine yanımda Vınvın var. Merhaba Vınvın. Merhaba Elif abla. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Dilersen başlayalım. Başlayalım Elif abla. Şimdi ilk önce Fil Necati'mizin e, şuradaki kulağından başlamak istiyorum. Sen biliyor musun Kral Şakir filmini Vınvın? Biliyorum Elif abla. Fil Necati de, Fil Necati'yi de çok seviyorum orada. Ben fil. Ben filim. Fil Necati'yim. Şöyle saçlarını çiziyorum. Şöyle. Elif abla sanki bir kulağı eksik oldu. Evet, onu da şöyle arkaya çizeceğiz. Şöyle detay olarak çiziyorum. Hmm. Sonra bunun, sonra bu Fil Necati'mizin hortumunu çiziyoruz. Şimdi şöyle yapabiliriz. Şimdi şuradaki sakal gibi bıyıklarını yapıyoruz. Evet, çok güzel oldu. Şimdi şuraya gözlerini çiziyoruz arkadaşlar. Bunlar ne Elif abla? Şey, bunlar göz kapakları. Şimdi onun göbeğini çiziyoruz. Onun şişko mu şişko göbeğini. Elif abla bir tane bir tane bir keresinde ben çok büyük bir fil gördüm. Hayvanat bahçesine gittim. O kadar büyüktü ki neredeyse beni ezecekti. Nasıl yani? Şey, e, sanal ortamda yani. Şey, bu Covid başlamıştı. E bizde de bir yerleri gezme falan gitti. Sizinle direkt aynı gibi oldu. Hmm, ben seni sanırım biraz zor anlayacağım Van. Hmm, sanırım Elif abla. Sanırım Elif abla. Sanırım Elif abla. Sanırım Elif abla. Sesin yankılandı mı? Evet Elif abla. Şey, e, araba ayarlarından yankılama modunu aldım. Öyle kendin ayarlayabiliyor musun? Hı hı.
Çok iyiymiş. Ben senin bu özelliğini bilmiyordum. Ben de arabayım ama insan gibi arabayım. Hem konuşuyorum hem de araba gibi sürülüyorum. Hmm. Hı hı. Evet. Fil Necati'mizi yaptık. Ama bir şey yapacağım arkadaşlar. Fil Necati'de yapmak istediğim bir konu vardı. Şöyle. Şuraya şöyle yazacağım. Heyo. Heyo. Ne haber? Evet Elif abla, çok güzel oldu. Şey, şimdi ne yapacaksın? Şimdi de şöyle yapacağım Vınvıncığım. Ben fil. Ben fil. Fil. Fil Necati. Ben fil. Heyo, ne haber? Ben fil. Fil Necati. Fil Neco yazayım. Neco. Necati yazayım ya da Necati. Evet. Ben fil. Fil Necati. Dön dön dön. İşte. Çok güzel oldu. Evet, filimizi de çizdik. Şimdi dilerseniz dilerseniz dilersek ne yapacağız? Dilersen ne yapalım? Benim burada küçük bir isteğim olacak aslında. Şuraya Necati nasıl çizilir yazsan ya da Necati nasıl çizilir yazsan şöyle. Peki. Ben renkli kalemle yapamam. Boyama kısmına eklemezsin. Peki. Mor yapayım. Şimdi şöyle alabilir miyim? Tabii ki. Şöyle alalım yeniden.
Fil Necati nasıl çizilir? Bunu da yaptığımıza göre haydi devam edelim. Evet arkadaşlar, Fil Necati'mizi bitirdik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinize görüşürüz diyor ve kendinize çok iyi bakmanızı diliyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Bugün görüşürüz. Bugün görüşürüz. Bugün görüşürüz. Bye bye.